Herkese merhaba. Şimdi ben size bugün bu güzel kış sebzesi olan kerevizden bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi zamanında çok çok önce bu hem besin olarak hem de ilaç olarak kullanılırmış. Şimdi bu kerevizi yediğiniz zaman gerçekten vücuda o kadar çok faydası var ki mesela karaciğerinizi temizliyor, mide duvarını iyileştiriyor, böbrek üstü bezini iyileştirdiği için böbrek içindeki kum ve taşları oluşumunu önlüyor ve dökülmelerine de yardımcı oluyor. Şu yeşil yaprakları çiğ yediğiniz zaman da ağzınızda oluşan bütün o yaraları iyileştiriyor. Yemeğini yapabiliyorsunuz. Etli, tavuklu, çorbasını, kızartmasını ve de çiğ olarak da salatasını tüketebilirsiniz. Hadi bu güzel sebzenin çorbasını yapmaya başlayalım. Eski videolarıma baktığınız zaman görebilirsiniz. Bunlar benim kendi yaptığım et sularım. Şimdi bunun lezzetli olabilmesi için daha koymaya da bilirsiniz. Ben bir tane et suyu mikrodalgada eriteceğim. Tenceremize birazcık zeytinyağı koyuyorum. Kimin zeytinyağını kullanıyorum? Tabii ki Tariş'in. Bir tane soğanım var. İri iri doğradığım. Hani bir tane de sarımsağım var. Bunu koyuyorum ve karıştıracağız. Şimdi kerevizlerimizi atacağız içine. Ve bir tane patatesim var. Onu da ekleyeceğim. Şöyle bir çimdik pul biber. Suyumuzu ekliyoruz. Burada erittiğim et suyum var. Onu ekliyorum. Lezzet katması için. Tuzunu ekleyeceğiz. Burada benim iki tane defne yaprağım var. Onları ekliyorum. Sonra tabii ki çıkaracağım onları piştikten sonra. Benim evde yoktu. Yıldız anasonlar vardır. Eğer anason kokusu olmasını istiyorsanız iki tane de anason koyun. Onları da sonra piştikten sonra çıkaracaksınız. Şimdi bunun ağzını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Yemeğimiz pişti.
Sonra içindeki defne yapraklarını çıkaracağız. Şu bir, şu da iki. Eğer anason koymuş olsaydık o anasonları da çıkarmış olacak. Böyle bir el blenderıyla çekiyoruz. Çorbamızı çektik. İçine birazcık karabiber ekliyorum. Ben birazcık da koyu olduğu için azıcık sıcak su ekledim. Buna kremamızı ekliyoruz. Şu kadar. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tuzunu kontrol ettikten sonra servise hazır. Çorbamız hazır. Şimdi servisimizi yapacağız. Tasımıza alıyoruz. Üzerine de limon rendesi yapacağım. Ferahlık versin. Üzerine o yapraklarından ve sapından serpeceğim ve üzerine birazcık da limon sıkacağım. Ve yemeğimiz hazır. Afiyet şeker olsun. Lütfen yapınız ve yazınız bana yaptıktan sonra. Hoşça kalın, görüşmek üzere.